Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün ayva tatlısı yapacağım. Beş tane ayvam var. Bunları soyacağım önce. Bismillahirrahmanirrahim. Ortada böleceğiz böyle. Ben hepsi bile hazırlayacağım. Ayvaları soydum. Kabukları da tencerenin altına yerleştirdim. Çekirdekleri birer tane ikişer tane ekleyelim. Bir çubuk tarçın atalım. İkişer kaşık şeker ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Biraz nar ekleyelim. Bir bardak suyum var, ekleyelim. Ocağa bırakalım kaynasın. En son kısık ateşte kaynatalım bunu. Tatlımız pişti. Çok güzel pişti. Soğumaya bırakıyorum şimdi. Tatlımız da hazır. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, bu akşam üç ayların başıdır. Şimdiden Allah herkesin orucunu, namazını, bütün hayrını kabul etsin inşallah. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Allah sizinle olsun.